Merhaba arkadaşlar, beşinci sorumuzda devam edelim. İki farklı tahterevallinin farklı uzunluktaki kollarına göre durumları verilmiş. Buna göre şekil üçteki sağ ucun yerden yüksekliği isteniyor. Şimdi şurası x kadar yükseklikte olsun. Her birinde aynı yükseklikte. Şu parçamız A, bu parçamız B ise bu parça B, bu parça A olsun. Birincide Thales teoremi yaparsak A bölü A artı B x bölü seksen, ikincide B bölü A artı B x bölü yüz yirmidir. Bunları alt alta topladığımızda bir eşittir x bölü seksen artı x bölü yüz yirmi olarak bulunur. Buradan payda eşitlediğimizde sekseni üç ile yüz yirmi iki ile genişlettik. beş x bölü iki yüz kırk bir, yani x kırk sekiz olarak bulunacak. Şimdi bu kırk sekiz ise A bölü A artı B kırk sekiz bölü seksen, yani üç bölü beş ise demek ki A üç K, B iki K olmalı. O halde burası iki K, burası üç K ve şurası kırk sekizdir. altmıştan kırk sekize on iki azalmış. iki K'da on iki azalırsa K'da altı azalacağı için üç K'da on sekiz azalır. O halde aradığımız uzunluk otuz olarak bulunur arkadaşlar. Geçelim altıncı soruya. Kenar uzunlukları otuz, otuz altı ve kırk sekiz metre olan bir parkın köşelerinde dört buçuk metre uzunluğunda bir sokak lambası var. Ve iki metre uzunluğundaki bir babayla sıfır nokta dokuz metre uzunluğundaki bir çocuğun gölgeleri verilmiş. Şimdi o halde şuradaki paralelliği kullanarak şu gölgenin uzunluğunu, buradaki paralelliği kullanarak da bu gölgenin uzunluğunu bulalım. Yani x bölü x artı otuz eşittir iki bölü dört buçuk. iki bölü dokuz bölü iki nedir? dört bölü dokuzdur. Yani dokuz x eşittir dört x artı yüz yirmi, beş x yüz yirmi oldu. X yirmi dört. Yani buradaki gölge yirmi dört metre. Y bölü y artı otuz altı sıfır nokta dokuz bölü dört buçuktan o da bir bölü beş yapar. beş y, y artı otuz altı ise dört y otuz altı, y dokuz olarak bulundu. O halde elimizde ne var? Şöyle çizelim. otuz, yirmi dört, otuz altı, dokuz, kırk sekiz ve x. Şimdi otuzun kırk beşe oranı, tamamının oranı acaba eşit mi? otuz altının elli dörde oranı. Eşitse o zaman bu eşitliği kırk sekiz bölü x diye yapabiliriz. Şimdi otuzu on beşe böldük, kırk beşi on beşe böldük, otuz altıyı on sekize böldük, elli dördü on sekize böldük. Bu eşitlik var olduğu için kırk sekiz bölü x de aynı orana sahip olacağından aradığımız x yetmiş iki metre olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim yedinci Sorumuza. Her birinin dik kenar uzunlukları on beş ve yirmi santim olan üç üçgen aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. O halde burası on beş ise buraya beş kalmış. Burası da on beş. Şuradaki parça da on beş. Burası on beş yirmiden yirmi beş. Soru bizden A ile B arasındaki uzaklığı istiyor. Şimdi şuradaki parçaya x dersek on beş bölü yirmi x bölü on beş olacak. beşe böldük üç, beşe böldük dört. Yani x kırk beş bölü dört. O halde A P diyelim. A P uzunluğunu bulalım arkadaşlar. Şimdi kırk beş bölü dört, on beş bölü dördün neyidir? üç katı. on beş, on beş bölü dördün dört katı. O zaman A P'de on beş bölü dördün beş katı olmalı. Bundan on beşi çıkarırsak cevabı buluruz. Yani yetmiş beş bölü dört eksi on beşten on beş bölü dört bizim aradığımız cevap olmalı. on altı olsa cevap dörttü. Demek ki üç virgül yetmiş beş cevabımız olmalıdır arkadaşlar. Geçelim sekizinci sorumuza. A ucundan yer düzlemine sabitlenmiş elli santimlik bir çubuğun üzerinde. Burası elli ise B C otuz iki kaldı. B ucundaki çiviye ve A ucundan on sekiz santim uzaktaki C noktasındaki çiviye takılmış bir lastik bulunmaktadır. Burasının da otuz iki olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu lastik gerdirilip yerde bulunan D noktasındaki çiviye şekil birdeki gibi takıldığında lastiğin bir parçası yer düzlemine yaptığı açı ile diğer parçanın çubukla yaptığı açı birbirine eşit olmakta. Gördüğümüz gibi şekilde verilmiş şekil birde. E noktasındaki çiviye şekil ikideki gibi takıldığında A B A E'ye eşit olmalı. A B A E'ye eşit olmalı. Yani aslında burası da o durumda elli oluyormuş. A D E doğrusal olduğuna göre D ile E arasındaki mesafe nedir? Yani şurayı çizdiğimizde D E nedir? Şimdi arkadaşlar şuradaki açıya A desek, şuradaki üçgene baksak. Şuradaki açı B, şuradaki açı da B. Yani A B ve nokta A B ve nokta olacak şekilde bir sınıflandırmamız söz konusu. Şimdi A D uzunluğumuz Y kadar olsa. Şimdi nokta küçük üçgende Y'ye bakarken büyük üçgende elliye bakmalı. B küçük üçgende on sekize bakarken büyük üçgende Y'ye bakmalı. Yani Y'nin karesi elli çarpı on sekiz. O da elli çarpı iki çarpı dokuz diyelim. Burası yüz olduğu için onun karesi. dokuz da üçün karesi. Bu Y kareye eşitse Y buradan otuz bulunur. E, Y otuz ise X yirmi olmalıdır arkadaşlar.